Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip göz atmayı unutmayın. Evliliğe hazır olmadığını söyleyen Kerem Bürsin bir röportajında bazen çocuk yapma fikri geliyor aklıma ama önemli bir sorumluluk, şimdilik bu sorumluluk sadece fikir olarak var kafamda demişti. Bürsin Hande Erçel için kelime ve bir cümleyle tanımlamasını istediğinde ise Kerem Bürsin Hande e, gerçekten çok ilginç ve e, mütevazı bir insan, pozitif ve duyarlı bir, aşırı eğlenceli ve komik bir e, şahaneyi de eklem, eklemeyi e, unutmamıştı. Tek kelimeyle şahane bir ifadeleri kullandı yakışıklı oyuncumuz. Ee, geçen günlerde Güneşin Kızları dizisinde de birlikte rol aldığı bu Burcu Özberk ile görüntülenen Hande Erçel ise çocuk sorularını verdiği yanıta dikkat çekmişti. Erçel sevgilisi Kerem Bürsin'in bazen çocuk yapma fikri geliyor aklıma ama önemli olan sorumluluk, şimdilik bu sorumluluk sadece fikir olarak kafamda açıklamanı sonra e, muhabirlere her şeyin zamanı var, eğer olursa neden olmasın yanıtını vermişti. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.